Arkadaşlar merhaba. Karacan TV'ye hoş geldiniz. Dersimiz coğrafya. Konu atmosfer ve özellikleri. Dünyayı çepeçevre saran gaz tabakasına atmosfer denir. Atmosfer, doğal ortamı oluşturan dört temel ortamdan biridir. Atmosfere ait bir kare ve atmosferdeki gazların oranının dağılışını gösteren bir grafik görmekteyiz. Atmosfer %78 oranında azot, %21 oranında oksijen ve %1 oranında asal gazlardan oluşmaktadır. Asal gazlara karbondioksit, su buharı, hidrojen, helyum, argon, kripton, ksenon ve neon gibi gazlara örnek verebiliriz. Arkadaşlar, atmosferde değişkenlik oranı en fazla olan gaz su buharıdır. Görselde atmosferdeki gazların yoğunluğunun dağılışını görmekteyiz. Görselden de anlayacağımız üzere atmosferdeki gazların en yoğun olduğu kısım en alt kısımlardır ve yükselti arttıkça atmosferde gazların yoğunluk oranları görselde de anlayacağımız üzere seyrelmektedir. Atmosferin özellikleri: canlı yaşamı için gerekli olan gaz bileşenlerini sağlar, saydam ve renksizdir, ses, ısı, ışık iletimini gerçekleştirerek haberleşmeyi sağlar, güneş ışınlarını dağıtarak gölge yerlerin aydınlanmasını sağlar, güneş ışınlarının dağıtılmasına difüzyon denir. Güneşten gelen zararlı yani ultraviyole ışınlarını süzer, yeryüzüne ulaşmasını engeller. Böylece canlıları cilt kanserinden korur. Gök taşlarının yeryüzüne düşmesini büyük oranda önler. Işınları yansıtır, aşırı ısınmayı engeller. Güneşten gelen enerjinin hızlı bir şekilde uzaya doğru yansımasını engeller. Yeryüzünde sıcaklığın dengeli dağılmasını sağlar. Sıcaklığı dengelemede en önemli rolü rüzgarlar oynar. İklim olaylarının oluşmasını da sağlar.
Dikkat! Atmosferin kalınlığı ekvatordan kutuplara doğru azalır ve bunun 3 nedeni vardır. 1. Ekvatorda ısınan havanın hafifleyip yükselmesi, kutuplarda soğuk havanın ağırlaşıp alçalmasıdır. 2. Çizgisel hızın etkisiyle merkez kaç kuvvetinin ekvatordan kutuplara doğru azalması. 3. Yer çekiminin ekvatordan kutuplara doğru artmasıdır. Not: Güneşten gelen kısa dalgalı ışınların fazlaca kırılmasıyla gökyüzü mavi bir renk alır. Evet, burada gökyüzünün neden mavi renkte olduğunu da öğrenmiş oluyoruz. Atmosferin katmanları. Atmosferi oluşturan gazlar yer çekiminin etkisiyle fiziksel ve kimyasal özelliklerine göre katmanlar meydana getirir. Bu katmanlar 5'e ayrılır arkadaşlar. Troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer ve egzosferdir. Arkadaşlar atmosfer katmanlarını bir de görsel üzerinde inceleyelim. Yer yüzeyine en yakın olan birinci katman troposferi görüyoruz. Arkadaşlar ikinci katman stratosfer, üçüncü katman mezosfer, dördüncü katman termosfer ve beşinci katman egzosferdir. Evet. Şimdi de atmosfer katmanlarının özelliklerini ayrı ayrı ele alalım. Atmosferin birinci katmanı olan troposferden başlıyoruz. Arkadaşlar troposfer katı yer yüzeyinden 10 ile 16 kilometrelere kadar bir kalınlığa sahiptir. En alt katmandır. Gazların %75'i bulunduğu için en yoğun katmandır. Kalınlığı ekvatorda fazla, kutuplarda azdır. Arkadaşlar su buharının tamamı Troposfer katında bulunur. Su buharının tamamı bu katmanda bulunduğu için de iklim olayları sadece troposfer katında gerçekleşir. Troposfer katı yerden yansıyan ışınlarla ısınır. Sıcaklık bu nedenle her 100 metre yükseldiğimizde 0,5 santigrat derece düşer. Troposferde yatay ve dikey yönlü hava hareketleri görülür. Yatay yönlü hava hareketleri rüzgara örnek verebiliriz. Dikey yönlü hava hareketleri de yağışa örnek verebiliriz. Troposferden stratosfere geçiş ara katına tropopoz denilir. Stratosfer katı troposferin üzerinde yer alan ikinci katmandır ve kalınlığı yaklaşık olarak arkadaşlar 50 kilometredir. Stratosfer katında yalnızca yatay yönlü hava hareketlerini görürüz. Stratosferde dikey yönlü hava hareketlerinin görülmemesinin nedeni su buharının olmamasıdır. Sıcaklık stratosferde sabittir. Alt kısmında sıcaklık azken üst kısmında sıcaklık artar ve alt kısmın sıcaklığı sürekli olarak arkadaşlar -50 santigrat derecedir. Hava akışı troposferdekinden daha az çalkantılı olduğu için jet uçakları uçuşun daha az sarsıntılı olacağı stratosferde yol almayı tercih ederler. Burası çok önemli arkadaşlar. Bu bilgiye dikkat etmemiz gerekiyor. Güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınlarını süzer, canlılar için koruyucu tabakadır. Arkadaşlar stratosferin içerisinde bulunan bu tabaka ozon tabakasıdır. Mezosfer katı kalınlığın yaklaşık olarak 50 ve 85 kilometreler arasında olduğu katman. Sürtünmenin etkisiyle meteorların atmosferde yanması ve parçalanması bu katmanda gerçekleşir. Arkadaşlar meteorların atmosferde yanması halk arasında yıldız kayması olarak bilinmektedir. Termosfer katı, kalınlık 85 ve 600 kilometre yazıyoruz. Mezosferin üzerinde bulunan katmandır. Bu katmanda gazlar iyonlarına ayrılır. Bu sayede radyo dalgalarını yansıtır. Kutup ışıkları da bu katmanda gözlenir. Bu tabaka içerisinde sıcaklık yükseldikçe artış gösterir. Bunun nedeni kısa boylu ışınların absorbe edilmesidir arkadaşlar. Ve bu yüzden en sıcak katmandır diyebiliriz.
Elektromanyetik bir ortama sahiptir. Radyo dalgalarını yansıtarak haberleşmeyi sağladığı için iletişim açısından önemlidir. Arkadaşlar bu iyonosfer ara katıdır ve termosferin içerisinde bulunur. Egzosfer katı. Egzosfer katının kalınlığı yaklaşık olarak 10.000 kilometre kabul edilir. Aslında son sınırı tam olarak da bilinmemektedir. Atmosferin en dış katıdır. Atmosferden uzaya olan geçişi belirler. Yer çekiminin en az olduğu katmandır. Uydular bu katmana yerleştirilir. Gazlar çok seyreldiği için katmanın kesin sınırları belirlenemez. Az miktarda hidrojen ve helyum atomlarından oluşur. Arkadaşlar atmosfer katmanlarının özelliklerini tamamladıktan sonra burada boşluk doldurmalarımızı inceleyeceğiz. Bu boşluk doldurmaları biz atmosferin içerisinde bulunan gazlardan oluşturduk. Tanıma bakıp hangi gazın tanımının yapıldığını belirleyeceğiz. Yere ve zamana göre oranı en çok değişen gazdır. Yeryüzünün aşırı ısınıp soğumasını önler. Yağış, bulut, sis gibi hava olaylarının oluşmasını sağlar. Arkadaşlar bu gaz su buharıdır. Şu bilgiyle karıştırmayalım. Atmosferdeki oranı en fazla olan gaz derse azot diyeceğiz. Atmosferdeki değişkenlik oranı en fazla olan gaz hangisidir derse su buharı diyeceğiz. Ultraviyole ışınlarını emerek canlıları cilt kanserinden koruyan gaz arkadaşlar ozon gazı. Atmosferin güneş ışınlarını emme ve saklama yeteneğini artırır. Atmosferdeki oranı artarsa sıcaklığı artırır, azalırsa sıcaklığı azaltır. Arkadaşlar aynı zamanda sıcaklık çok artarsa küresel iklim değişimine de neden olan bu gaz karbondioksittir. Hava durumu ve iklim diyoruz. Dar bir alanda kısa bir zaman diliminde etkili olan atmosfer koşullarına hava durumu denir. Hava durumunu inceleyen bilim dalı meteorolojidir. Atmosfer olaylarının ölçülmesi sonucunda tutulan kayıtlara rasat ya da gözlem denir.
Geniş bir alan içinde ve uzun yıllar boyunca değişmeyen ortalama hava koşullarına iklim denir. İklimi inceleyen bilim dalı klimatolojidir. Doğa ve insandan da hatırlamamız lazım arkadaşlar bunu. Atmosferin sıcaklık ve nem bakımından benzer özellik gösteren parçalarına hava kütlesi denir. Evet sevgili gençler, tanımlarımızı yaptıktan sonra not kısmını ele alalım. Klimatoloji, iklimin ortaya çıkış sürecini, mekansal dağılışını, bu dağılışın nedenlerini ve iklimin doğal ve beşeri unsurlara olan etkilerini inceler. Evet arkadaşlar, burada iklim ve hava durumunu karşılaştıralım. İklim geniş alanlarda etkilidir, hava durumu dar alanlarda. İklim uzun sürelidir, hava durumu kısa süreli. İklimde değişkenlik azdır, hava durumunda değişkenlik fazladır. İklimde sıcak, kurak, yağışlı gibi terimler kullanılır. Hava durumunda ise güneşli, bulutlu, yağmur gibi terimler daha çok tercih edilir. İklimi inceleyen bilim dalı klimatolojidir. Hava durumunu ise meteoroloji bilim dalı inceler. Evet arkadaşlar, yine boşluk doldurma görüyoruz. Burada iki tane cümle verilmiş ve bu cümlelerin hangisini meteoroloji, hangisini klimatoloji ele alıyor bunu inceleyeceğiz ve belirleyeceğiz. Akdeniz bölgesinde yazların sıcak ve kurak, kışların ılık ve bol yağışlı olması. Arkadaşlar bunu klimatoloji inceler. Yani iklimin konusudur arkadaşlar. Neden? Çünkü daha uzun süreli bir hava olayı söz konusu. Ankara'da bir hafta etkili olan yüksek sıcaklıklar. Arkadaşlar bu meteorolojinin konusudur. Çünkü kısa süreli bir hava olayı söz konusu. Evet, tablomuzda iklimin etkilerini ele alıyoruz. İklimin etkileri, insan ve beşeri sistemler üzerindeki etkileri, doğal sistemler üzerindeki etkileri olmak üzere iki grupta ele alınabilir. İnsan ve beşeri sistemler üzerindeki etkilerinden ekonomik faaliyetlere bakalım önce. Ekonomik faaliyetlerden tarım, sanayi, turizm, ormancılık, ulaşım, ticaret ve hayvancılığı etkilemektedir. Tarım iklimden nasıl etkilenir? Arkadaşlar, iklim şartlarının elverişli olduğu yerlerde tarım gelişir. Yine iklim çeşidinin fazla olduğu yerlerde tarım ürünü çeşidi de artar. Sevgili gençler, iklim şartlarının elverişli olduğu yerlerde tarım gelişirken elverişsiz iklim şartlarında tarımı geliştiremezsiniz. Bunun en güzel örneklerinden biri Doğu Anadolu'da Erzurum-Kars platosunda dünyanın en verimli toprağı olan Çernezyum, kara topraklar vardır.
En verimli toprak burada bulunmasına rağmen tarımsal faaliyetlerin gelişmediğini görmekteyiz. Bunun nedeni düşük sıcaklıklardır. Sanayide iklim şartlarının elverişli olduğu yerlerde gelişir. Turizm, arkadaşlar güneşli gün sayısının fazla olduğu yerlerde yaz turizminin, bol kar yağışının olduğu yerlerde ise kış turizminin geliştiğini görüyoruz. Ormancılık, sevgili gençler sıcaklık ve nemin birlikte yüksek olduğu yerlerde ormanlar gelişir. Buna bağlı ormancılık gelişir. Ulaşım iklim şartlarından nasıl etkilenir? İklim şartlarının elverişli olduğu kıyı kesimlerimizde kışın don olaylarından ulaşım çok etkilenmez. Buna karşılık Doğu Anadolu gibi sert karasal iklimin görüldüğü alanlarda kışın kar yağışının fazlalığı, don olayları ulaşımı olumsuz etkiler. Arkadaşlar yine Doğu Karadeniz'de sis ve aşırı yağış. Yine Bolu çevresinde sis zaman zaman trafik kazalarına neden olmaktadır, ulaşımı aksatmaktadır. Ticaret, iklim şartlarının geliştiği yerde ekonomik faaliyetler çeşitleneceği için, ulaşım gelişeceği için, sanayi gelişeceği için ticaret de gelişir. Hayvancılık iklimden nasıl etkilenir? Arkadaşlar bizim İç Anadolu'yu örnek verebiliriz. İç Anadolu'da ilkbahar yağışlarıyla yeşeren, yaz kuraklığıyla sararan step bozkır örtüsü görmekteyiz ve step bozkır örtüsünün görüldüğü yerlerde daha çok küçükbaş hayvancılık gelişir. Doğu Anadolu gibi yaz yağışlarının bol olduğu yerlerde ise çayır formasyonu gelişir ve bu çayırlara bağlı daha çok büyükbaş hayvancılığın geliştiğini görürüz. İnsanların fizyolojik gelişimi de iklimden etkilenir. Kültürel yapı iklimden arkadaşlar etkilenir. İnsan karakteri. Arkadaşlar özellikle çok böyle zor iklim şartlarının, soğuk iklim şartlarının olduğu yerlerde yaşayan insanlar daha böyle sert mizaçlı olabiliyorlar. Yerleşmeler. Sevgili gençler, mesela dünyada yerleşme üst sınırının en yüksek olduğu yere örnek olarak ekvatoru verebiliriz. Neden? Çünkü ekvatorda aşırı yağış ve nemin bunaltıcı etkisinden dolayı insanlar genellikle 1000-1500 metrenin üzerine yerleşmek zorunda kalıyorlar. Ve iklim şartlarının elverişli olduğu yerlerde yerleşmeler yoğunlaşmışken, mesela bizde kıyı kesimleri, iklim şartlarının elverişsiz olduğu yerlerde ise yerleşmeler ya seyrektir ya da yoktur. Sevgili gençler, mesela kutuplara baktığımız zaman yerleşme göremeyiz. Çöl alanlarının yine çoğu boştur arkadaşlar. Giyim türü iklim şartlarından nasıl etkilenir? Arkadaşlar orta kuşakta iklim çeşitliliği çok fazla olduğu için kıyafet çeşitliliği de orta kuşakta en fazladır. Ekvatorda insanlar daha çok tek tip kıyafet giyerler. Çünkü yazla kış mevsimi arasında bir sıcaklık farkı belirginliği yok. Çöllere baktığımız zaman çöllerde insanlar gündüz işte sıcaklık artmasına bağlı olarak daha böyle salaş beyaz kıyafetler tercih ederken çöllerde gece sıcaklık eksilere düşer ve ateş yakıp kürk giymek zorunda kalabilirler. Sibirya gibi soğuk alanlardaki insanlar da yine kürk giymek zorunda kalabiliyorlar.
Nüfusun dağılışı. Arkadaşlar nüfusun dağılışı da iklimden doğrudan etkilenir. Özellikle sıcaklık kuşaklarına baktığımız zaman ılıman kuşak insanların daha çok yoğunlaştığı kuşak olarak karşımıza çıkmaktadır. Beslenme alışkanlıkları iklimden nasıl etkilenir? Soğuk bölge insanları daha çok protein ağırlıklı beslenmektedirler. Akdeniz iklimi gibi yaz sıcaklıklarının çok baskın olduğu yerlerde insanlar sebze ağırlıklı beslenir. Sevgili gençler, step, bozkır ikliminin hakim olduğu yerlerde ise tahıllar yaygın olarak yetiştirildiği için daha böyle yemeklerde tahıl kültürünün ağırlıkta olduğunu görmekteyiz. Gelelim iklimin doğal sistemler üzerindeki etkilerine. Yeryüzü şekillerinin oluşumunu etkiler. Arkadaşlar bir bölgede hangi iklim görülüyorsa buna bağlı olarak çözünme türü değişecektir. İşte yeryüzü şekillerinin oluşum süresi uzayacak ya da kısalacaktır. Toprak oluşumu ve türleri. Sevgili gençler, iklimdeki o yağış, sıcaklık şartları toprağın yapısını belirlemekte doğrudan etkilidir. Yine sevgili gençler burada dikkat edersek nemli ve sıcaklığın fazla olduğu yerlerde toprak oluşum süresi daha kısayken kurak, yarı kurak iklimlerde toprak oluşum süresi daha uzun bir süreç gerektirir. Kayaçların çözülmesi iklimden nasıl etkilenir? Arkadaşlar fiziksel, kimyasal çözülme. Özellikle nemin ve sıcaklığın birlikte yüksek olduğu yerlerde kayacın suda erimesiyle kimyasal çözülmeyi yaygın görürüz. Kurak ya da soğuk iklimlerde ise arkadaşlar sıcaklık farkının fazla olmasından dolayı kayaçların genleşip büzüşüp parçalanmasıyla fiziksel parçalanmanın baskın olduğunu görmekteyiz. Bitki örtüsü, İklim şartlarının elverişli olduğu, nemin ve sıcaklığın yüksek olduğu yerlerde bitki örtüsü gür olur arkadaşlar. Kurak, yarı kurak iklimlerde bitki örtüsü daha cılız olur. Akarsu debi ve rejimi. Öncelikle debi ve rejim ne demek biliyor muyuz? Bunu bir açıklayalım. Sevgili gençler, akarsu debisi akarsuyun akımını, yani akarsuyun belli bir kesitinden birim zamanda geçen su miktarını ifade eder. Ve sevgili gençler, eğer bir iklim bol yağış alıyorsa debi, akım yüksek olur. Eğer yağış azsa arkadaşlar akarsuyun debisi de akımı da düşük olacaktır. Akarsu rejimi nedir? Akımın aylara göre dağılışıdır arkadaşlar. Bir iklim her ay düzenli olarak birbirine yakın miktarda yağış alıyorsa akarsuyun rejimi düzenli olacaktır. Yani düzenli yağışa sahip bir iklimde akarsuyun rejimi de düzenli olur. Sevgili gençler, düzensiz bir yağış rejimine sahip olan iklimlerde ise mesela İç Anadolu'da ilkbahar yağışlarının fazla olduğu dönemde akarsuyun debisi artar. Arkadaşlar diğer aylarla kıyasladığımız zaman aylar arasında akım farkı çok fazla olur ve akarsu da düzensiz rejimli olur. Hayvan türleri ve dağılımları. Arkadaşlar dünyanın her yerinde aynı hayvan türlerini görememekteyiz. Mesela ekvatordan getirip de bir arkadaşlar kutup ayısını yaşatamazsınız.
Arkadaşlar konu anlatımımızı tamamladıktan sonra soru örneklerimizi alıyoruz. Soru 1. Dünyanın etrafını saran atmosfer hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Yerden yükseldikçe gaz yoğunluğu artar. Arkadaşlar yükseldikçe gaz yoğunluğu azalır demiştik. Bu söylenemez. B. İçerisindeki gazların oranı aynı değildir. Evet, azot %78, oksijen %21 gibi oranlara sahip hatırlarsak. C. Dünyayı zararlı güneş ışınlarından korur. Evet, ozon ara tabakası bunu gerçekleştiriyordu. D. Gece gündüz arasındaki sıcaklık farkını azaltır. Atmosfer bunu da gerçekleştiriyordu. E. İklim olaylarının yaşanmasını sağlar. Su buharı bulunduğu için iklim olayları da yaşanıyordu. Atmosfer hakkında A şıkkındaki bilgi söylenemez. Soru 2. Aşağıda atmosferin tabakalarına ilişkin bazı özellikler sıralanmıştır. Yukarıdakilerden hangileri atmosferin troposfer katmanına ait özellikler arasında yer alır? Troposferin özelliği olduğu şıkları bulacağız gençler. 1. Gök taşlarının yanması ve parçalanması bu katmanda gerçekleşir. Arkadaşlar bunu troposfer değil mezosfer gerçekleştiriyordu. 2. Yeryüzünü gözlemleyen yapay uyduların bulunduğu katmandır. Arkadaşlar bu troposferde değil egzosferdeydi. 3. Atmosferi oluşturan gazların %75'i bu katmanda yer alır. Evet, hatta bu nedenle yoğunluğun en fazla olduğu katman troposferdi. 4. Güneşten gelen zararlı ışınların tutulduğu katmandır. Arkadaşlar bunu gerçekleştiren de ozon ara tabakasıydı ve stratosferde bulunuyordu. Baktığımız zaman troposfere ait yalnızca 3. Cevap Bursa diyoruz. Aşağıda verilen cümlelerden hangisi klimatolojinin konularındandır? A. Delta ovalarında oluşan alüvyal topraklar. Arkadaşlar topraklar klimatolojinin değil, toprak bilimi olan pedolojinin konusuydu. B. Yer yüzeyinde oluşan sarsıntılar. Arkadaşlar bu sarsıntılara biz deprem diyoruz. Depremi yer bilimi olan jeoloji ele alır. C. Tibet platosunun oluşumu. Arkadaşlar Tibet platosunun oluşumu yeryüzü şekillerini ele alan jeomorfolojinin konusudur diyoruz. Atlas Okyanusu'nun derinliği. Arkadaşlar bunu hidrografyanın alt dallarından olan oşeanografya ele alır.
Akdeniz bölgesinde yaşanan yaz sıcaklıkları arkadaşlar bu uzun süreli bir iklim olayıdır ve klimatolojinin konularındandır. Cevap Edirne. Soru 4. Aşağıda bir öğrencinin yaşadığı yerin iklimi ve hava olayları hakkında verdiği bilgiler yer almaktadır. Öğrencinin verdiği bilgilerden hangileri yaşadığı yerin hava durumuyla ilgilidir? 1. Yaz ayları sıcak ve kurak geçmektedir. Arkadaşlar bütün yaz aylarını kastettiği için bu hava durumunun değil iklimin konusu olur. Yani klimatolojinin. 2. Son bir haftadır sürekli yağmur yağıyor. Arkadaşlar bir hafta kısa süreli bir hava olayıdır ve bu hava durumunun konusu olur. 3. Önümüzdeki hafta parçalı bulutlu olacak. Arkadaşlar yine bir haftalık kısa bir süreçten bahsetmiş. Bu da hava durumunun konusu olur. Kış ayları boyunca cephesel yağışların görülmesi. Arkadaşlar bu da yine uzun yılları kasteden bir cümledir ve iklimin konusu olur. Hava durumunun değil. Hava durumuna konu olacak 2 ve 3 numaralı öncüllerdeki bilgi, cevabımız Denizli diyoruz. Evet arkadaşlar, son soru örneğimizi ele alıyoruz. İklim koşulları hem doğal hem de beşeri sistemler üzerinde etkili olmaktadır. Buna göre aşağıdaki ekonomik faaliyetlerden hangisi iklim koşullarından daha az etkilenir? A. Ormancılık. Arkadaşlar bir yerde iklim şartları elverişli olması orman olmaz. Ormanın olmayacağı yerde ormancılık yapamazsınız. Turizm. Güneşli gün sayısı, kar yağışı, yaz ve kış turizmlerinde bizzat etkili olduğu için iklim şartları bu ortamları oluşturmazsa bu turizm türlerini geliştiremezsiniz, gerçekleştiremezsiniz. Tarım. Arkadaşlar tarım yapabilmemiz için sıcaklığa, iklim şartlarının elverişliliğine doğrudan ihtiyacımız var. Ulaşım. Sevgili gençler, iklim şartlarının elverişsiz olduğu yerlerde ulaşımı geliştiremezsiniz. Doğu Anadolu bunun en güzel örneklerindendir. Madencilik diyoruz. Sevgili gençler, madenlerin oluşumu bir kere iklimle alakalı değil. Bunun yanında iklim madenlerin çıkarımında dolaylı bir etkiye sahiptir. Bu yüzden cevap madencilik diyoruz. Sevgili öğrencilerim, konu anlatımımızı burada tamamlıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Lütfen uzaktan yaptığımız bu eğitimi dikkatli bir şekilde dinleyip evde soru örneklerimizi çözelim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.